Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok değişik ve pratik bir pizza yapacağız. Paylaşmalık çek kopar pizza. Hemen başlayalım. Önce genişçe bir kaba ılık suyumuz var. Onu koyuyoruz. Ardından biraz şeker ve yarım paket mayamız var. Onu da ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyoruz. Ondan sonra direkt unumuzun tamamını bu karışıma ilave ediyoruz. Önce spatula ile elle yoğurmadan önce bir tur karıştırıyoruz. Tam bu esnada biraz kekik ve fesleğen ekliyorum ben hamura, lezzetlendirmek için çok yakışıyor. Ardından biraz tuz ekliyoruz ve karıştırmaya devam. Hamur biraz toparlandığında artık elle yoğurmaya geçebiliriz. Çok fazla değil, şöyle bir iki üç dakika kadar dışarıdan içeri doğru katlayarak elle yoğuruyoruz. Ardından üzerine bir streç film örtüyoruz hiç şekil vermeden ve bir saat iki saat kadar sıcak bir yerde mayalandırıyoruz. Evet, ben iki saatin sonunda hamurumu aldım. Gayet güzel iki katına çıkmış. Hemen tezgahıma bir un serpiyorum. Bolca unlayın çünkü hamurumuz çok yumuşak ve ele yapışan bir hamur. Hemen tezgaha alıyorum ve gene dışarıdan içeri doğru birkaç tur katlıyorum. Çok fazla yoğurmaya ihtiyacı yok. Hamuru şöyle bir toparladık. Katlama işlemimiz bittikten sonra merdanemizi de unluyoruz. Hamurumuzun üstüne tekrar birazcık daha un gezdirdikten sonra yavaş yavaş açmaya başlıyoruz. Hamuru böyle dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışın. Çünkü hamurun iç kısmının düzenlemesini ve malzemelerin yerleştirilmesini o şekilde yapacağız. Çok düzgün olmayacak tabii ki. Fazlalık gelen yerleri bir bıçak yardımıyla alabilirsiniz. Hala hamurunuz biraz şekilsiz kalabilir. Sorun değil. Katlama esnasında o görüntü kaybolacak zaten. Şimdi içine olduğu gibi pizza sosumuzu sürüyoruz bolca. Ardından dikdörtgen olarak dört adet cheddar peyniri sığıyor bu pizzanın enine. Tüm alana cheddar peynirlerimizi yayıyoruz. Ardından tekrar sırayla her birinin üzerine sucukları yerleştiriyorum. Dilediğiniz malzemeyle çeşitlendirebilirsiniz. En son olarak taze fesleğen koyuyorum hepsinin üzerine. Şöyle bir kabım var. Borcam, teflon nasıl olursa hiç fark etmez. Bunu güzelce bir yağladım. Ardından şu an şekilde görmüş olduğunuz gibi peynir formlarında pizzalarımı dilim dilim kesiyorum. Ve gördüğünüz gibi şu an her kareyi tek bir parçalık, tek bir dilimlik olarak katlayıp borcamın içerisine yerleştiriyorum. Bunlar bu şekilde piştiğinde çok rahatlıkla kopabilen böyle hoş paylaşmalık küçük küçük dilimler olacaklar. Böyle herhangi bir davet sofrasında, herhangi bir kutlamada böyle ortaya geldiğinde hem çok şık duran hem herkesin lezzetini çok seveceği, görüntüsüne de bayılacağı çok pratik bir pizza. Burada katladığımız her bir dilim piştikten sonra böyle çok rahat ayrılan lokmalık parçalar olacaklar. Hepsini sıkıştırarak bu şekilde diziyorum ve fırına gidiyor.
Ve şimdi fırından çıktı. Biraz soğusun. Hemen Pyrex'ten çıkaracağım ve bir servis tabağına koyacağım. İşte bu şekilde rahatça koparıp yiyebileceğiniz güzel pizza dilimlerimiz oldu. Mutlaka deneyin. Şimdiden afiyet olsun.